altmış bir yaşındaki üniversitemiz, Türkiye üniversite tarihinin en köklü kuruluşlarından biridir. Tarihi, gelenekleri ve kurum kültürüyle Ege Üniversitesi, ülkemizin eğitim, öğretim, bilimsel araştırma, yayın ve sağlık hizmetleri alanında önde gelen kuruluşları arasında önemli bir yere sahiptir. Adını içinde bulunduğu bölgeden alan üniversitemiz, bünyesinden üniversiteler çıkarmış, İzmir ve bölgemizdeki üniversitelere öncülük yapmış bir kurumdur. Bugün on beş fakülte, dokuz enstitü, beş yüksekokul, bir devlet konservatuarı, on meslek yüksekokulu, otuz dört uygulama ve araştırma merkezi bulunan Ege Üniversitesi, altmış sekiz bin yedi yüz kırk sekiz öğrencisi, üç bin yüz altmış dokuz akademik personeli ve üç bin sekiz yüz yirmi yedi idari personeli ile eğitim öğretim faaliyetlerini, bilimsel araştırmalarını ve çeşitli alanlarda kamusal hizmetleri başarıyla sürdürmektedir. Türkiye'nin en yaşanabilir metropolü güzel İzmir'in kalbinde, Türkiye'nin dördüncü, Ege bölgesinin ilk ve en köklü üniversitesi. Köklü geçmişinde ülkeyi geleceğe taşıyacak yaklaşık üç yüz bin nitelikli mezun. Ege Üniversitesi, yıllar içinde ülke ve bölge gelişimine önemli katkılarda bulunmuş, Türkiye'nin ilk tüp bebeği Ege Üniversitesi'nde doğmuş, ülkemizin ilk kordon kanı bankası, ilk tabiat tarihi müzesi kurulmuş, ilk Avrupa Birliği Yenilik Aktarım Merkezi açılmış, ülkenin ilk diş hekimliği, gıda, deri, tekstil ve biyomühendislik fakülteleri Ege Üniversitesi'nde kurulmuş, ülkemizin ilk ilaç geliştirme merkezi Madde Bağımlılık Enstitüsü Ege Üniversitesi'nde kurulmuş, ilk organik güneş pilleri, doğadaki pek çok bitki ve canlı türü keşfi Ege Üniversitesi akademik kadrolarınca yapılmıştır. Leiden sıralama sistemine göre dünyada dört yüz seksen ikinci, Türkiye'den bu sıralamaya giren üçüncü üniversite. U R A P iki bin on beş iki bin on altı yılı akademik performans raporuna göre Türkiye'de beşinci sırada, en iyi dünya üniversiteleri sıralamasında beş yüz kırk altıncı üniversite.
Yenilikçi, nitelikli ve deneyimli eğitim ve araştırma kadrosuyla TÜBİTAK, TÜBA gibi ulusal ve uluslararası kurumlardan çok sayıda ödül almış, alanında yetkin bilim insanlarına sahip üniversite. Bologna sürecini tamamlamış, Avrupa Kredi Transfer Sistemi etiketi ödülünü almış üniversite. iki bin on üç yılında üçüncü kez diploma eki etiketiyle ödüllendirilen üniversite. Erasmus eğitim programıyla Avrupa'ya ilk öğrenci gönderen üniversite. Erasmus programında Türk üniversiteleri arasında en çok öğrenci ve öğretim üyesi değişimi yapan üniversitelerden biri. Eğitim ve araştırmada belgelenmiş kalite. Yılda yaklaşık sekiz yüz bin kullanıcıya aynı anda bin sekiz yüz kişiye hizmet veren Türkiye'deki en büyük üniversite kütüphanelerinden biri. Ege Üniversitesi'nin üç bin yüz altmış dokuz öğretim elemanı ve altmış sekiz bin yedi yüz kırk sekiz öğrencisi elektronik bilgi kaynaklarına üniversite dışından da erişim sağlayabilmekte ve beş yüz elli sekiz bin üç yüz doksan iki kütüphane materyalini tarayabilmektedir. Klinikleri, deneme istasyonları, atölyeleri, fabrika ve çiftliklerinde öğrencilerine uygulamalı eğitime önem veren üniversite. Her bilim dalının gerektirdiği mesleki yabancı dil eğitimi. Öğrencilerimizin ilgi alanlarına göre fotoğraftan bridge'e, bisikletten rafting'e geniş bir yelpazede altmış üç öğrenci topluluğumuzla aktif kampüs yaşamı. otuz yedi yıldır üç yüzden fazla etkinlikle geleneksel bahar şenlikleri. Açık ve kapalı alan etkinlikleriyle yıl boyunca hareketli bir kampüs yaşamı. Çok sayıda bilimsel ve sosyal toplantıların yapıldığı kültür merkezleri, konferans salonları ve sergi alanları. Kapalı ve açık yüzme havuzlarından sağlıklı yaşam merkezine kadar pek çok spor tesisinde öğrenci, çalışan ve İzmir halkına hizmet sunan üniversite. otuz iki branşta üniversiteler arası spor karşılaşmalarına öğrenci ve personel göndererek sporu destekleyen üniversite. Engellilerin hayatını kolaylaştıran sağlıklı yaşam altyapısıyla erişilebilir kampüs. Yeşil alanları, bisiklet yolları ve çevreci uygulamalarıyla Yeşil Üniversite. Modern barınma olanakları, kafeteryaları, alışveriş merkezleri ve çarşısı, Ege Üniversitesi radyosu ve televizyonuyla bir öğrencinin kampüs dışına çıkmasına gerek olmadan tüm ihtiyaçlarını karşılayabilen üniversite.
Güçlü, bölgesinde etkin, üretken, girişimci, sanayi ile üniversiteyi Ar-Ge, inovasyon, bilgi ve teknoloji transferi konularında buluşturan üniversite. TÜBİTAK Teknoloji Transfer Ofisi projesini alan ilk on üniversiteden biri. Ege bölgesinde bu alanda ilk üniversite. İ D E Ege T G B ismiyle iki bin on dört yılında bünyesinde teknoloji geliştirme bölgesi kurulan üniversite. iki bin on beş yılı TÜBİTAK ARDEB verilerine göre Ege Üniversitesi önerilen dört yüz yirmi üç projeyle Türkiye birincisi, kabul edilen seksen beş projeyle Türkiye dördüncüsü, projelerden aktarılan on sekiz milyon dokuz yüz on yedi bin altı yüz on bir T L ile Türkiye beşincisi üniversite. Avrupa Birliği projeleri, Santes projeleri ve bilimsel araştırma projeleri ile bilimsel çalışmalarını sürekli arttıran üniversite. Sanayi ile güç birliği yapan üniversite. Girişimci ve yenilikçi üniversite. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından açıklanan Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksinde on üçüncü sırada yer alan üniversite. doksan beş bilgisayar laboratuvarı, dört yüz yirmi altı bilimsel araştırma laboratuvarı, yüz elli öğrenci laboratuvarı, yirmi dört saat kesintisiz internete ulaşabilmeyi sağlayan teknolojik altyapı. Nitelikli sağlık hizmetleri sunan üniversite. Türkiye'de kurulan ilk organ nakli merkezlerinden biri ve Ege bölgesindeki ilk organ nakli merkezine sahip üniversite. Yaşam boyu eğitim. iki bin dokuz yılından bu yana topluma hizmet uygulama dersleriyle öğrencisini toplumla buluşturan üniversite. Farklı alanlarda topluma hizmet üreten üniversite. Kültürü gelecek kuşaklara taşıyacak ülkenin farklı noktalarında dokuz arkeolojik kazı. Bilimi, kültürü ve tarihiyle tüm geçmişi kayıt altına alan ve geleceğe taşıyan müzeler kuran üniversite. Araştırmaları ve ürettikleriyle daha iyi bir gelecek için çalışan, kaliteli eğitimini mükemmel kampüs yaşamıyla birleştiren, çok yönlü, araştırıcı ve üretken bireyler yetiştiren, dünyaya açık ve geleceğe odaklı bir üniversite.
Ege Üniversitesi.